Merhaba, Polimek Elektronik Personel Devam Kontrol Sistemleri cihazları tanıtım videomuza hoş geldiniz. Personelinizin devamlılığını kontrol etmek için kullandığımız yüksek güvenlikli üç cihazımız da ismini ülkemizin tarihi semtlerinden almıştır. Videoda görülen Trayo isimli cihazımız parmak iziyle çalışmaktadır. Ayrıca T C P I P haberleşme protokolünü kullanmakta ve üzerinde bir adet U S B girişi bulunmaktadır. Şu an görmekte olduğunuz Pergamon cihazı istenildiği takdirde sadece parmak izi, sadece kartlı, sadece şifreli veya parmak izi artı kartlı, parmak izi artı şifreli olarak kullanılabilmektedir. Videoda gördüğümüz Ephesus cihazı ise kartlı çalışan bir sistemdir. Her üçü de aynı haberleşme kur-, protokolünü kullanan bu yüksek güvenlikli cihazlarımızın hepsi Polimek Personel Devam Kontrolü Sistemi yazılımlarımız ve web tabanlı yazılımlarımızla uyumludur. Yani istediğiniz zaman, istediğiniz yerden, internet üzerinden bilgilerinize erişebilirsiniz.
Geçebilirsiniz. Geçebilirsiniz.
Evet, personel sistemi olarak e, kullandığımız ilk cihaz Ephesus cihazıydı. Sadece proximity kartlı bir cihaz. Evet, gösteriyoruz şimdi bir daha proximity kartımızı.
Geçebilirsiniz.
Evet. Girebileceğimiz konuda bilgi veriyor.
Geçebilirsiniz.
Ve e, bu arada da e, kartımızın I D'sini kimin, kimin geçtiğini programda kayda alıyor.
Geçebilirsiniz.
Evet, şimdi ikinci cihazımıza geçelim. Bu cihazımız hem kartlı, hem şifreli, hem de parmak izi cihaz olan Pergamon cihazı. Evet. Okey.
Geçebilirsiniz.
Evet, tanıtma işlemi bu şekilde oluyor. Bunu tek kartlı, tek şifreli, parmak iz, tek parmak izli, parmak izi şifre kartlı, parmak izi şifreli olarak uygulamak mümkün. Ee, bu anlamda Pergomon çok ciddi ve güzel bir cihaz. Özellikle bilgisayardan e, bilgileri aktarırken U S B özelliğiyle T C P I P özelliği de onu öne çıkaran cihazlardan bir tanesi. Evet, şimdi sadece parmak izli olan e, cihazımıza, yani Troya'mıza giriyoruz. Bunda da parmak izini tanıtıyoruz.
Geçebilirsiniz.
Evet, parmağımızı tanıdı, geçişe müsaade etti. Böylece
Geçiş izniniz yok. Tekrar deneyiniz.
evet, burada farklı parmağa dokunduk. Dokununca tanımadığını belirtti. Geçiş izni olmadığını söyledi. O parmağımızı da tanıtalım.
Geçebilirsiniz. Geçebilirsiniz.
Evet, cihaz şu anda iki parmağımızı birden tanıyor. Olası bir parmağımızı okumadığı ya da yaralandığı zaman diğer parmağımızı da kullanabilmek mümkün. Evet, şimdi programla ilgili kısma geçeceğiz.